Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere güneş şöhretine ulaşıyorum. Burada arada kredilerim var, sümler var. Onları da almayı planlıyorum şu an. Pizza dükkanı gelmiş. Belki buradan da kredi vardır. Savaşçıların kredisi var. Onları şu anlık toplamayı düşünmüyorum. Brawl Pass'in hepsini toplayacaktım. Baktım yeni karakter gelmiş. Bu yeni karakterin şeyi ne? Gizemli. Tamam, ben hemen bin kredimi toplar şey yaparım. Sıkıntı yok. Güneş şöhreti olacağız bugün hayırlı. Önce şu şunları açayım. Bakayım, tamam, bunlar kötü, güzel. Bunlar daha da boş. sekiz yüz bu bak. Abi buna veren de enayidir net yani. Bu da boş gibi birazcık. İkisini açtım. Bunlar da boş. Şimdi bunu açtım. Bunu almadan önce game over şey var orada, gördüm. Neyse sıkıntı yok. Bunu açtım. Virüs Charlie. Bu ne ya? Neyse şuradan bakayım. Bunlar çok önemli değil. Neyse o zaman şey, pardon yanlış şeye tıkladım. Önce şunu almak istiyorum. Ender tabii ki, ne çıkacak başka. O zaman şunu alalım önce. Evet, yeni kostümümüz hayırlı olsun. Kebi Kenji. Bini falan var. Çok önemli değil. Star-Lord'u. Star-Lord'uz biz. Şunu alalım. Oy, bir tane daha. Oha! Bir tane pin. Ondan sonra şunu alalım. Gördüğünüz gibi yedi bin iki yüz kaldı. Bir tane daha Kenji. Neyse şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle şu bini. Oğlum bir durun da. Şimdi çok önemli bir yol içindeyim. İlk başta şunları toplamak istiyorum. bir, iki, üç, dört, on sekiz, bin sekiz yüz tane. Şunu almasam tam yetiyordu aga. Şunu almasam tam yetiyordu. bin sekiz yüz tane var. Şimdi ben bunu açsam, bunu alsam direkt güneş şöhretine ulaşıyorum. Ben direkt şunları toplayayım. Güneş şöhretine ulaşalım. Hemen nereye kadar toplayacağımı. O zaman kafada kalmadı ki ya. Günlük on saat Brawl Stars oynayınca böyle oluyor. on dokuz almış şimdi. Bunu toplayacağız. Şunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu alalım. Buna tıkladığım anda güneş şöhreti. O zaman tıklıyorum ve güneş şöhreti. yedi güncellemede güneş. Kardeş isteğini reddettim değil mi? Niye bir daha istek atıyorsun? Reddediyorsan bir şey vardır yani. Sinirlendiriyorlar beni. Şunun ekran görüntüsünü almak istiyorum ben. Ondan sonra şimdi seç diyelim. Çok güzel. Neyse bir şey yok herhalde. doksan üç bin şu an an itibariyle doksan üç bin dört yüz yirmi bir kupayım, bayağı eksi yedim. otuz üç kupa. üç üç anladınız yani. otuz üç kupa eksi yedim. Güneş şöhretinde bir tane maç girilir. Ne alacağım chat biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz tabii. Nereden bileceğiniz? Hemen söylüyorum o zaman. Kenji kostüm aldık. Hem Kenji'nin kostümünü denemiş oluruz. Neyse hemen giriyorum maça. Çok iyi. Tamam, yeni tema da değişmiş. Güzel olmuş. Güneş şöhreti. Abo, meteor şöhreti var. Adamın bize bakış şekli çok kötü geldi bana. Kenji oynamayı da unuttum. Bam bam. Kenji'nin vuruşuna hiç nerf gelmedi ha. Pini kullanmayı unutmuşum ya. Şöyle. Boom. Nasıl kaçtım ama? Şu vuruşla kalsın da işime yarar. Tat. Evet. Yok pardon. Şu pine ben yüz pizza verdim. yüz pizza. Sadece şu sprey için.
Na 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 na. Şimdi bu maçı kazanırsam bir de iki tane star hediyesi gelecek. Dün star, e, efsane bir star hediyesi çıktı. İçinden ne çıktı? Yoruma yazın. Bilen birini arkadaş ekleyeceğim. Hadi bakayım. Bilen birini arkadaş ekleyeceğim. Bam. Rat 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 rat. Bam. Öldürmeyeceğimi falan sandı herhalde. Hayır ya, çok kötü ulti. Aa, adama vurdum lan. Aa, geri zekalı öldü. <laughs> Hayır hayır hayır. Piper lütfen beni vurma Piper. Ha, Piper da öldü. Ezik ya. Adam dönüyor ama biz no team wipe yapıyoruz. Kardeşim biz solocuyuz. Solo girdiysek sola gideriz. Tek geldik tek gideceğiz dostum. Bak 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 bak, aksesuar basalım. Daha iki tane var. Kenji de çok nerf yemiş, çok güçsüz olmuş ya. Bak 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 bak. Gelişe bak. Aksesuar niye basmadım? Adam beleş birinci oldu ya. O zaman iki tane star hediyesi açtık. Ender. Gizemli. Bak Supercell, seni seviyorum Supercell. Supercell hep bunları ver ya. Bir de bin kredi veriyormuş. Supercell, geri alıyorum sözümü. Bu kostüm ne? Bu kostüm nedir Supercell ya? iki üç aya da güneş iki olurum ben. Neyse o zaman gençler. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.